Ebu Hureyre radıyallahu anh hazretlerinden rivayet edilmiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: 7 helak edici şeyden kaçınınız. Oradakiler, ey Allah'ın Resulü, bunlar nelerdir dediler. Efendimiz şöyle buyurdu: Allah'a ortak koşmak, sihirle uğraşmak, ölümü hak eden kişiler hariç Allah'ın yasaklamış olduğu cana kıymak, faiz yemek, yetim malı yemek, düşmana hücum sırasında geri kaçmak, namuslu ve hiçbir şeyden habersiz kadınlara zina iftirasında bulunmaktır. Şimdi faizin bir tutulduğu diğer 6 günaha bir daha bakalım. Şirk, sihir, adam öldürme, yetim malı yeme, savaştan kaçma ve namuslu kadınlara iftira etme. Hadis-i şerifte belirtilen bu helak ediciler, kişinin ahiret hayatını perişan eden en büyük günahlardır. Şimdi faiz yiyen ve yediren kimseye deriz ki, inandığın ve iman ettiğin Peygamberimiz, pervasızca daldığın faiz günahına helak edici diyor. Acaba helak olmaktan hiç korkmuyor musun? Yoksa peygamberinin sözüne mi itimadın yoktur? Ya da itimadın var da unutulacağını mı, hesabının sorulmayacağını mı zannediyorsun? Yalan söyleme ihtimali olan insanların uyarılarını dinler ve tehlike ihtimali %1 bile olsa o yolu terk edersin de, yalan söyleme imkânı olmayan peygamberinin uyarısını neden dinlemez ve başta faiz olarak diğer günahlardan neden kaçınmazsın? Buna cevabın var mıdır?